Sevgili izleyiciler, Türkiye ile Bulgaristan arasında yılda yaklaşık bir buçuk milyar metreküpe kadar doğalgaz transferi sağlayacak işbirliği anlaşması imzalandı. Anlaşmanın süresi on üç yıl olacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Bulgaristan'a doğalgaz satışıyla ilgili açıklama yaptı. İki ülke arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Dönmez, Bulgaristan'a yıllık yaklaşık bir buçuk milyar metreküplük doğalgaz transferi yapılacağını söyledi. Doğalgaz anlaşmasının süresi on üç yıl olacak. Dönmez, başta Bulgaristan olmak üzere Avrupa'nın da doğalgaz arz güvenliğine büyük katkı sağlayacak dedi. Bu satışın Türkiye'nin gaz merkezi olması için önemli adımlardan birisi olarak görülüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.